Lokman Hekim. Önce Yeşil Tümsek Türbesi'ne kurban adadılar. Yetmedi, çoluk çocuk üç gün şükür orucu tuttular. İşi daha sağlama almak için uzaktan hemşeri sayılan belediye çavuşuna bir bidon patlıcan turşusu götürdüler. Bütün bunlar Bekir Onbaşı'nın belediyeye temizlik işçisi olarak girebilmesi içindi kuşkusuz. Orada askerliğini çavuş olarak yapanlara, sivillikte de kestirmeden çavuş, onbaşı denirdi. İşin ilginci, bu rütbesiz ve yetkisiz kişiler giderek kendilerini gerçekten çevrelerinden daha yüksek bir rafta görürlerdi. Söz konusu dolaşıklığı en çok da belli bir işi, sanatı olmayanlar yaşardı. Örneğin iş ararken kapıcılık ve temizlik işçiliği gibi uğraşıları kendilerine layık görmezlerdi. Bekir Onbaşı taşın sert olduğunu, iş bulmak için yükü Ankara'ya taşıdıktan sonra anladı. Altındağ'ın en tepesinde tuttuğu gecekondunun kirası göz açıp kapayana dek geliyordu. İki çocuk, eşi Bediye, bir de annesi Şükriye, kendisiyle birlikte beş nüfus ediyordu. Gramajı durmadan düşen ekmekle her gün beş ekmek demekti. Kısacası askeriyeden kalma çavuşluk, onbaşılık adı sivilde beş para etmiyordu. Hergele meydanında Ahmet'in kahve, Ulus'ta Atatürk heykelinin çevresi, iş arayan yevmiyeci amele kaynıyordu. Bekir Onbaşı adının sonundaki onbaşı rütbesini söküp atmanın gerçeğini burada daha yoğun kavradı. Artık o Bekir Onbaşı değil, Bekir Usta'ydı. Tanıdık hemşerilerinden onbaşı diye çağıranlara kızıyordu bile. Fakat ne ustası, neyin ustası olduğunu doğrusu kendisi de bilmiyordu. Belediye çavuşu hemşerilerinden de bir ses çıkmamıştı. Yeni adıyla Bekir Usta'nın evinde geceler boyu düzenli bir iş hayali kuruluyordu. Sürekli düzenli iş, yarına güvenle uyanmak demekti. Bu da ancak devlet katında bir işin kuyruğuna yapışmakla mümkündü. Sırtını devlete dayamanın rahatı başkaydı. Tatili olur, tedavisi olurdu. Kapı komşuları Yozgatlı Halim, belediye temizlik işçisiydi. Yedikleri ellerinde, yemedikleri bellerindeydi. Her gün evine kucak dolusu giysi, pırıl pırıl ayakkabılarla dönerdi. Zengin mahallelerin birinin çöpünü alırken çanta dolusu para bulduğunu söyleyenler bile vardı. Kuşkulanılmasın diye gecekondularını onartmıyorlarmış ve benzeri. Bekir Onbaşı adını ustaya çevirdikten sonra sanki ayağı yere daha bir sağlam basar olmuştu. Temizlik işçiliği üstüne dolaylı dolaysız güzellemeler bulup çıkartıyordu.
Boşuna temizlik imandan gelir dememişler. El karası yüz karası değildir. Yıkadın mı çıkar gider. Avrupalılar niye bizden üstün? Çünkü yere kibrit çöpü bile atmazlar. İçi temiz olmayanın dışı da temiz olmazmış. Ve daha neler. O gün Bekir Usta'nın evinde düğün, bayram, şenlik vardı. Bir zamanlar küçümsediği ama giderek uğruna kurban adayıp peşine düştüğü belediye temizlik işine kabul edilmişti. Annesine göre bu işi çözen yeşil tümsek türbesine kesilen kurbandı. Eşi Bedia'ya sorarsanız elleriyle kurduğu patlıcan turşusu olmasa kesin olmazdı. Baştan beri temizlik işine hanede karşı çıkan tek kişi ilkokul ikiye giden Allah verdiydi. Yine öyle yapmıştı ve pat diye "Öğretmenim, baban nerede çalışıyor derse belediyede derim, biter" deyiverdi. Babaanne Şükriye bu kez torununu kendinden umulmadık bir derinlikle anlamış ve "Kurban olduğum, senin baban çöpçü değil, hem eli karalı olmayanın cebi paralı olmazmış ya" demek gereğini duymuştu. Bekir ustagillerin keyfine diyecek yoktu. Çocuklar kilo aldı. Bekir onbaşılıktan sonra ustalığı, peşinden temizlik işçiliğini, baştan oğlu Allah verdi gibi pek içine sindiremese bile giderek alıştı. Çünkü yarına işsiz yatmanın acısını yaşayarak öğrenmişti. Yılan sokmuş insan uyurmuş da aç insan uyuyamazmış atasözünün doğruluğunu da. Şimdi ise kafasını yastığa koydu mu deliksiz uyumanın tadını çıkartıyordu. Komşusu Halim gibi çöpten getirdiği kimi kullanılır eşyaları çevresiyle paylaşıyor ve mahalledeki itibarı gözle görülür biçimde artıyordu. Gel gör ki Bekir ustaların bu mutluluğu uzun sürmeyecekti. Nereden estiği belli olmayan ters bir yel esmiş ve adına taşeronluk ya da özelleştirme denen bir dedikodu çıkmıştı. Önceleri pek ciddiye alınmayan bu hikaye ne yazık ki çok geçmeden can alıcı bir gerçeğe dönüşmüştü. İşçi atılacakmış. Belediyede çalışanların yarısı temizlenecekmiş. Ne olduysa işte o haberden sonra oldu. Bir zamanlar yarına yevmiye iş bulup bulamamak üstüne uykuyu tüneyi yitiren Bekir, şimdi farklı biçimde ama aynı sıkıntıya düşmüştü. Ya taşeron kendisini kapının önüne koyarsa? Hanede bir kişi hastalanırsa herkes hastalanırmış hesabı Bekir ustalarda çoluk çocuk hepten telaştaydı. Gördükleri düşlerin, ettikleri sözlerin tümü evin ekmek teknesi babanın işten atılıp atılmayacağı üstüne oluyordu artık. Bu arada düşlerin en güzelini kuşkusuz babaanne Şükriye görüyordu.
Yeşil çimenler üstünde koşan kuzular mı dersiniz? Güvercin donunda pencereye konan Hazreti Aliler mi dersiniz? Altındağ Kalesi'ne bir sıçrayışta çıkan boz atlı Hızırlar mı dersiniz? Tümü birbirlerinden renkli ve umut dolu düşler. O bütün bunların üstüne son olarak oğlunu işten atacak adamın ağzının eğilip çarpılacağı biçiminde bir de gözdağı düşü görmüştü. Taşeron ve işten atılmak üstüne yeni bir söylentinin çıkmadığı gün yoktu. Hele şükür olay dedikoduyu aşıp ciddi boyutlara henüz ulaşmamıştı. Fakat ya gelirse ya olursa korkusu Bekir Usta'yı alt üst etmeye yetiyordu zaten. Ne olduysa işte bu son haberle olmuştu. Yani birkaç kişinin resmen işten atıldığı haberiyle. Aynı günün tam gece yarısıydı. Bekir Usta yatakta oturup inceden inceye bir türkü tutturdu. Türkülerin hepsi taşeronlar üstüne, kendi uydurduğu şeylerdi. Aman taşeron dediğin de bir zalim avcı. Verdiği ekmek de zehirden acı. Aman işten atılırsam da boşta gezerim, külün kazma ile taşeronun başın ezerim diye uzayıp gidiyordu. Hanede çoluk çocuk etkilenmiş, hele kazma külünk sözünü duyunca çığlık çığlığa korkmuşlardı. Çok geçmeden Bekir Usta iyice başka birisi olup çıkmıştı. Oysa daha kendisinin işten atıldığı falan yoktu. Ona sorarsan akşam da sabah da kesin atılacaktı. Aklı yetenlerse artık bu kafayı yedi doktorluk diyordu. Derken doktorlara taşınmak faslı başlamıştı. Fakat kendisine doktor beğendiremiyorlardı. Bazen de doktoru beğeniyor, ilacı beğenmiyordu. Aman da neler biliyordu neler. Nerede eskinin doktorları? Eskiden Lokman Hekim gibi doktorlar vardı. Bir hap yazarlardı, ölümcül hastayı cinden dire ederdi. Şimdi avuç dolusu ilaç içiyorsun, kılın bile kıpırdamıyor. Bana halden anlayan iyi bir doktor gerekli diyor, bir daha demiyordu. Bu kez onun Lokman Hekim gibi arayışı çevrede dile düşmüştü. Oo, öyle doktor bulsam ben de hastalanırım diye işi gırgıra alanlar vardı. Derken beklenen olmuş, Bekir Usta işten atılmıştı. Tam da Lokman Hekim gibi onun beğendiği bir doktorun bulunduğu gün. Tüm Bel senin genç doktoru Bekir Usta'yı görür görmez teşhisi koymuştu. İşten atılma, yani yarına güvensizlik sendromu. Çaresi hem çok basit hem de çok zor. Düzenli, yani güvenceli bir iş. Daha doğrusu taşeronsuz yeni bir dünya. Lokman Hekim. Önce